Merhaba arkadaşlar, Kova burcunun falına bakacağım. Kova burcu birazcık durulmuş sanki, biraz kendini geri çekmeyi başarmış bazı konularda. O hararetli dönemi sanki böyle kısmen atlatmış gibi ufak sarsıntılar, artçı sarsıntılar yaşanıyor zaman zaman ama emin olsun ki kendisini kenara çeker ve susarsa bunlardan eser kalmayacak. Eğer çok fazla sorun yaratmadıysa bazı yorumlarıyla alakalı. Bir yıldız var. Birisi elinde o yıldızı havaya kaldırıyor. Yani destek olacak birisi birisine parlaması için, ileriye yönelik bazı şeyleri başarması için destek olacak. Bu siz de olabilirsiniz. Çevrenize başka biri de olabilir. Sizin için destek verecek birileri de olabilir. Ama güzel ve aydınlık kocaman bir yıldız görünüyor. Bundan herkes nasiplenecek gibi. İçinize doğru akan bir şey var. Bir gözyaşı, herkesle paylaşamadığınız. Sadece bunun yasını kendiniz tutuyorsunuz. Bu da kötü bir şey. Paylaşamayacağınız bir şey olabilir. Bu sizin için çok mahrem olabilir, çok gizli olabilir. Paylaşamayacağınız şey olduğu için de içinizde çok derin yaşıyorsunuz bunu. Bu zaman zaman aklınıza geldiğinde bayağı sarsıyor, sizi üzüyor. Yarım kalmış bir şey de olabilir bu. Tepeye çıkıp birisiyle sanki konuşuyorsunuz, tekrar konuşmaya deniyorsunuz, bir şey ikna etmeye mi çalışıyorsunuz? Ya da inatçı bir isim var yakınınızda. Yine el atıyorsunuz sanki bazı şeylere. Bunlar yorucu şeyler. Eğer baktığınız olmuyor, siz de akışına bırakın artık. Çünkü sizin için gerçekten ruhsal yönden çok yorucu olmaya başlamış bu destekler. Kendinizi ikinci plana atıp sürekli bir düzen sağlamaya çalışmak gerçekten hayatınızı ikinci plana attığınız için ruhsal çöküntüler yaşamışsınız. Zaman zaman derin üzüntüler yaşamışsınız. Tamamen bunlar kaynaklanıyor. Birazcık daha kendimizle alakalı şeyler yaparsak çok iyi olur. Bazı konuşmalar var. Konuşmalar devam ediyor. Yorumlar devam ediyor. Geçmişte yaşanan bir takım sıkıntıların yorumları, eleştirileri olabilir bunlar. Can sıkıcı hale gelmiş artık. Yersiz bir durum söz konusu. Bu herkesin canını sıkıyor. Ama dediğim gibi kısmen eğer bunları duyuyorsanız ve yaşıyorsanız sizin de payınız var. Eğer yorulduysanız biraz kenara çekiliyoruz. Gündeminizde bu var çünkü kafa karışıklıklarınız ve önünüze bakamamanızın nedeni etrafınızdaki sorunlarla ve başkalarıyla oldukça fazla ilgilenip Onlarla kafanızı karıştırmanız. O yüzden böyle kaotik ve başkalarının falıymış gibi çıkıyor resmen. Hiç kendinizle alakanız yok sanki bu dönemde. Bu güzel bir şey değil. Kendinizi fedakar, iyi niyetli, anaç olarak tanımlayabilirsiniz bu durumda. Bu tamamen kamufledir. Kendinizi ikna etmeye çalışıyorsunuz. Güzel bir şey yaptığınıza dair ama değil. Kesinlikle ne karşınızdaki kişiler için ne de kendiniz için iyi bir yöntem değil bu. Birazcık kendimize bakmamız gerektiğini defaatle söylüyorum. Gerçekten de çok doğru bir yol değil izlediğiniz. Alışkanlık haline getirdiğiniz şeyler çok doğru değil. Bir ayakkabı var, kocaman bir ayakkabı var, bir erkek var, kararını vermiş, gidiyor, karşıya bakıyor. Yani uzun bir yol bu. Gitmek derken mesafe de olmayabilir, sizden gidiyor olabilir. Artık bazı şeyler kesinleşecek özel hayatınızda. Eğer yarım yamalak yaşadığınız bir şeyler varsa bu sonlanacak. İyi veya kötü <clears throat> ya sağlıklı bir ilişkiye dönüşecek ya da artık sizin ya da karşı tarafın alacağı bir kararla bu sonlanacak. Sizin için çok büyük bir yıkım gibi görünse de aslında değil, yeni başlangıçlar olacak daha sonrasında. Çünkü eğer böyle devam ederse çok da iyi görünmüyor, çok sağlıklı görünmüyor. Eğer sağlıklı bir ilişkisi olmayanlar için söylüyorum bunu. Yarım yamalak, uzaktan uzağa, normal olmayan bir ilişki yaşayanlar için söylüyorum. Siz de bu konuda kendinizce tedbirinizi alıp artık yolunuza bakma zamanı geldi. Umarım her şey yoluna girer özel hayatınızda ve aile hayatınızda, arkadaş hayatınızda alacağınız güzel kararlar gerçekten şaşıracağınız değişikliklere neden olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.